Arkadaşlar selamlar. Yepyeni bir gün ve yepyeni bir video ile karşınızdayım. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Şimdi canlarım sizlerden bir isteğim olacak. Şöyle bir aşağı inip like'ları patlatın. Çünkü bugün o muazzam gün, artık yeni hesabımızda bir gameplay atacağız. Ama çok farklı bir konseptle atacağız. Şöyle bir ekranımıza geçelim. Gördüğünüz gibi ekibi topladım. Basketbolcularımızı giyindik. Aşko'da çakma basketbolcu var ama ona da ben aşağıda vereceğim şimdi basketbolcu. 4 basketçi haritanın içinden geçeceğiz. Ayarlarıyla oynayacağız. İnşallah yapabiliriz. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Eyvallah, eyvallah kardeşim, eyvallah. Bugün sizleri eyvallah kardeşim, hoş geldin Salim'cim.
Hoş bulduk abim benim.
Bugün yanımda Nikes var Emre'cim. Aşkom var Mustafa'm. Aşko diyorum ya, siz bana manitam var sanıyorsunuz. O Aşko aslında bu Aşko. Bu Mustafa. Ama ismi Aşko. Yani niye Aşko? Aşko niye Aşko?
Çünkü aşk o, ben de bilmiyorum aşk o.
Keyfine göre.
Yani konuşmaya bak. Aşko, aşkım. Yani Kur'an İzmirli. <laughs> Yanımızda bir de Salim'imiz var. Salim'le bugün ilk gameplay maçımız olacak böyle. Aşko ile de atmıştık öncesinde. Emre ile de atmıştık ama bugün bir ilk imza atacağız. Canlar, uzun zamandır böyle bir video istiyordunuz. Sizleri direkt gameplay ile baş başa bırakacağım. O yüzden like'larınız çok önemli. Güzel etkileşim, güzel like'lar alırsak eğer bu serinin devamı gelir. Sizler like'larınızı patlatırken biz de geçelim bir Erangel'ın ayarlarıyla oynayalım. Canlarım şöyle maçımıza geçtik beyler. Gelin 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 toplanın. Salim'in geç yükleniyor. Gelin Salim'in yanına gelin. Şöyle bir tipimize bakalım. Üf, oğlum ne biçim olduk ha. Fenerbahçe'de olduk hepimiz.
Aynen.
Bu ekip var ya, dağıtmamız lazım. İnşallah güzel bir gameplay çıkarırız. Oh yeah man. Oh my goodness. Bunlar ne yapıyor? Bak bak, kıvırcık saçlıya bak, arkamdan ne yapıyor bana? Oğlum çok iyi olduk lan şaka maka. Oha.
Aynen.
Bak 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 pozumuza bak.
Vallahi böyle takılalım.
Ananı avradını. Haydi bakalım. Sol tarafa alacağım. Ayrılın.
Bir dakika. Neyse.
Üst katta biri var. Dikkat et ona.
Aşağı atlayın.
Nikes almamız lazım. Aşkım ben Nikes'e tutuyorum, sen adamlara bak.
Tamam.
Sola bak, sola bak, sola bak. Bu taraf bende.
Watch out!
Çok iyisin, gel gel gel, tut tut tut. Risk atma, tut. Arkamız geliyor. Arkamıza bak Aşko. Gel gel.
Evet.
Aşko yukarı gel, yukarı gel.
Tamam.
Ah be, ah be.
Emre geldi vallahi.
Olsun olsun, sıkıntı yok, sıkıntı yok beyler. Çektirin kendinizi. Çok aşırı kalabalıktı yani.
İki baygın iki baygın.
Ne yapacağımızı ayıkamadım ki ben. Arkada adam var. Hemen onu vurayım. Oradan devam edelim.
Tamam olursa. Sağımız var. Şurası var Emre. Şurası da var Emre'nin.
Bu aşağıda bir şey sıkıyordu.
Şurası.
Buradan bir şey çıkıyordu. Alt taraf var galiba. Alt tarafı oynayalım hemen.
Şurada ses var. Şu önümüzde Emre.
Solda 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 solda.
A few moments later.
Bu arada canlar, like'ları unutmayın. Bak sürekli hatırlatacağım. Like'larınızı çok istiyorum bu videoda. Eğer like gelirse gameplay seviyorsunuz demektir. Ben size bol bol gameplay çekeceğim. Selamun aleyküm.
Detayı açmışlar.
Son iki var.
Önümde.
Şurada abi.
Watch out!
Canı yok onun. Alacağım onu da. Şunu çekeyim.
Buraya ne bırakmışlar? Burada hiçbir şey yok.
Marked a location.
Tam köşede. Cam basıyor abi.
Alacağım alacağım alacağım. Bir dakika. Yaşar'cığım ne yapabilirsin ki? Karşında ben varım. Ne yapabilirsin yani Yaşar? Tamam. Beyler benim loot tamam bu arada. Fullendik. İntikamımızı aldık moddan. Bundan bir lazer çıkar mı? Yokmuş. Ama sıkıntı da yok. Bu arada canlar çok fazla hassasiyet videosu istiyordunuz. Arabayı başka biri alsın beyler. Bu arada hassasiyet ve kontrollerimi çok istiyorsunuz. Eğer talep gelirse yorumlara yazın. Bir sonraki video hassasiyet ve kontrol videosu olsun. Sizlerle paylaşayım. Hassasiyetimi güncelledim. Güncel hassasiyet isteyen varsa ona da özel bir video yapalım. Hadi let's go. Oha ne oluyor? Işınlandık. Hala ışınlanıyorum. MS çıktı benim. 100 MS. Sıkıntı yok. Bir kaldırmaya bakalım. Aynen. Doğru bakalım. Beyler ne yapıyorsunuz beyler?
Ben kendimi kaldırıyorum ben.
Yo, ha, tamam kaldır.
Abi botluğun düştü.
<laughs> Bot mu sandınız? Beyler bastım bu arabayla. Umla gelin hemen. Ben birazcık önden oynayayım. Birazcık action'a gireyim. Düşersem kaldırırsınız en kötü. Böyle bir Pochinki içine bakacağım, adam var mı? Yok gibi. Tokyo'ya çevirdim rotamı. Rota oluşturuldu. Baba baby driver ya. Şimdi Tokyo'ya bir girişimiz olacak. Bir de çıkışımız.
Bu bir gay.
Burada araba durmuş. Ama boş. Aa.
Adam var var.
Araç da var.
Burada abi.
Beyler tamam, ikisi de okey. Ben oynuyorum önüme doğru. Önümden sıkanlar vardı. Hala sıkıyorlar. Sukurun içi dolu. Oynuyorum oraya. Adamın ismi Dubayov.
Bir dakika acele etme, geliyorum.
Bir şey yok. Selamun aleyküm bireymanlar. Hemen şuradan şöyle bir şey yaptık mı da. Altımda adam duydum. Burada. Tamam beyler devam. Burada arabalar durmuş. Aha burada biri var. Selamun aleyküm.
Toros'u bırakıyorum birinizi.
Dur.
Marked a location.
Tamam ben baygınlarımı çektim beyler.
Adam var, doğru burası Emre.
Tamam oynuyorum sana doğru. Sen neredesin? Okey. Okey vurdunuz.
Saldık da. Şurada. Hemen bir kişi daha var.
Çok iyisiniz beyler. Tamam karşıda var. Duydum ben karşıdakini alacağım. Ah lan eskiden bir kendinde en çok kullanılan set vardı adamın üstünde. Bırakçım.
Adam var Emre. Bir kişi daha var.
Bırak gelsin. Tamam.
Herkes bu arada.
Kanka P90'ları vardı. Bakın lootlara. Lootları güzeldi bunların. Bunda da MG var.
Tamam.
Öldüm. Ha, ölmemişim. Tamam. Çatıda baygınım var. Karşı tarafı vuracağım. Karşı tarafımda da adam var.
Ben küçük moda doğru gidiyorum da bakayım adam var mı yok diye bir bakayım.
Bak bak. Olur olur.
İkinci katta abi.
Tamam. Neyse abi. Yukarıda MG vardı bu arada. O MG'yi alabilirsiniz. Ben bu arada iyi ki aşağı düşer.
Harikasın abim benim. Allah çok güzelsin.
<laughs> Allah'tan aşağı düşerken ölmedim ha.
<laughs>
Bu hastası. Böyle bir ses geliyor. Harikasın abim. Benim arkada var araba, onları al.
<laughs>
Köprü pususuna mesela zortlarım. Ben çünkü köprüden geçiyorum. İnşallah zortlamam. Şu ağzımı açtım yine. Allah belanı vermesin, adam var.
Adam var benim orada.
Tamam. Okey abi, rahatım. Devam edebilirim. Okey. Helalsin aşko.
Vurdum bunu.
Okey canım. Yapıştırın yapıştırın beyler. Saldırın her tarafa. Aha. Ben ne dedim abi? Vardır bu taraf dedim.
Ben benzinlik diyorum abi.
Sen benzinlik diyorsun. Biri tepeye gitti de.
Evet.
Biri kayanın arkası.
Araç geliyor size doğru.
Ya bak işte. Ne diyeceğim. O neydi hocam? Oğlum diğer alan cezası nereden sıkıyor bu? Aa çatıda. Aşko şeyin var mı? Bir dakika.
Ne?
Allah kahretmesin. Aşko çek onları. Çek çek çek. Aşko çek onları.
Çık baydım. Nerede ya?
Tepeden supportlasana
Göremiyorum ki.
You are now the proud owner of a Lamborghini.
beni ya. Uzak spreyim niye benim böyle kötü oldu? Birazcık kör etmiş olabilirim size. Hakkınızı helal edin. Burada adamlar vardı ya. Güzel de atışıyorlardı. Hayır.
Onlar değil mi çıkanlar?
Estağfurullah abim ya.
Tamam. Okey. Bir an öleceğim sandım bak. Vallahi.
Lan.
KNT falan yedim ya. Benim bir yelek çekmem lazım.
Hı?
Tamam, devam edelim abi. Allah.
You are now the proud owner of a Lamborghini.
Adam var.
Hadi herkes haritanın bir tarafından temizlesin abicim. Hadi bir AVM. Vallahi kalbim temiz ya. Başka bir açıklaması yok. Ben alacağımı aldım, gidiyorum kardeş. Neresi kanka?
Şurada bak, tam şurada.
Watch out!
Tek yemedi. O da tek yemedi. Salim niye vuruyorsun abim?
Burası diyor.
Abi tam karşımdaydı. Ondan.
E tamam vurma.
Kusura bakma.
Emre burada, tam önümde Emre.
Marked a location.
O da bana şey attı.
Kanka yine tek yemedi. Baba geliyor. Son bir beyler.
Evet bak.
Son bir.
Gelemiyor, geri gidiyor.
Ah lan, Salim kilimizi dızlaması arkadaşlar. Çok güzel bir sayıda kilimiz olacaktı.
Kusura bakma.
Yani kusura bakalım mı?
Vallahi kusura bakma.
Chat yani yorumlarda karar verin. Arkadaşlar. Kusura bak derseniz kusuruna bakacağız Salim'in.
Bir anda önüme çıktı, boş mu?
Oğlum üstünde işaret var. Adam AVM yemiş düşmemiş. Aa. Son adam nerede ya?
Burada burada Emre gel.
Watch out!
Geliyorum. Ne yapıyor orada kanka?
Geziniyor.
Yatıyordu en son.
Aa havada havada Emre, havada vursun bak. AVM'de. Dondu lan bu.
Oğlum ne yapıyor la o?
Tamam işte.
Dur beklesene bakayım ne yapacak. Bu yeni başlamış ha oyuna. Ya da bot.
Otu en sonu bıraktı ama.
Bana bot mu kaldı cidden?
Valla bilmiyorum.
Bence yeni başlamış abi.
Verdiği hasara baksana.
Dur bakayım ne yapacak. <laughs> Gel lan buraya. Gel seni çek için. <laughs>
Harikasın abi benim.
Oğlum 3 tane şey var la. Bu nasıl bot la?
Emre keşke havada böyle havaya çıkacaktım var ya.
Of harbi.
Böyle havaya çıkacaktım. İptal edip vuracaktın onu ya.
Doğru doğru.
Ulan hayat. Neyse, elinize kolunuza sağlık beyler. Şu an bir yorumlara kill tahminlerini alalım.
Abi.
Beyler önce bir sizden alayım. Bence bir 53 killimiz vardır. Siz ne diyorsunuz? Tahminleri alalım.
Vardır ya bir 50 kilimiz vardır var.
O zaman şöyle bir sonuçlara geçmeden önce sizler de yorumlarda tahminlerinizi yapıştırın.
50-55 arası.
Ve arkadaşlar şimdiden söylüyorum, videodan çıkmadan önce like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım. Yorumlara da kesinlikle yazın. Gameplay istiyorsanız gameplay videoları gelecek. Bir sonraki videomuz hassasiyet ve gameplay olur. Şöyle bir sonuçlara git dedik. Bakalım kaç kill. Sonra da videomuzu sonlandıralım. Şöyle bir bakıyoruz. Zaten 29 bizde. Ah lan. Başaramadık abi. Desen 32, 12 daha kaç yapar?
44.
Mutlu eğmeyecek.
44. 6, 12, aynen 15, 44 kill. Olsun, canımız sağ olsun. 44 kills'lik maç yani iyiydi bence. Güzel çatara patlar da oldu. Yarınki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Hepinizi öpüyorum.